İlinde oturuyorum, ikametgahım orada. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz seksen dört senesinde doğdum, Afyonluyum. Bütün hayali, bütün tutkusu yazmak olan bir insanım. İlkokul, ortaokul, lise civarlarında sürekli yazı yazma şeyleri olurdu. Okullarda bize ödevler verilirdi. Ben kompozisyonlarımı yazardım, arkadaşlarımınkini de yazardım. Çok beğenilirdi. Ben de hani beğenildikçe daha da çok yazmak isterdim. Bu şekilde gelişti. Kalemimi beğenmeye başladım. Lise çağında da bizim ilimizde bir yarışma düzenlendi, Engellinin Azmi diye.
Hı hı.
Orada da il birincisi oldum ben. Yazıyorum, yazdıktan sonra okuyorum. Tamam diyorum, hani olduysa ben bundan mutlu oluyorum işte. İlk bir kendim okuyorum, ilk kendimi eleştiriyorum. Motive kaynağım kendimim aslında ilk olarak. Ücretsiz yayın evine gidip de kitabını bastırıp da ben kendi reklamımı kendim yaparım derse, cebinde şu anda parası olmayan veya çok az sadece hani annesinin babasının gönderdiği parayla okuyan öğrencilerimiz var. Onlar o şekilde yapabilirler. Ücretsiz kitabını bastırıp da reklamını da yapabilirler. İki cümleyi bir araya getirmesinler ve devrik yazsınlar. Hiç fark etmez. Yeter ki kalplerinde yazma aşkını barındırsınlar. Bu tamamen aşk işi. Tamamen gönül işi. Yazmak istiyorum diyen, o benim kalbimde bu aşk var diyen herkes yazsın. Terapi. Çok önemli bir terapi bu. Yazarlık kim, sen kim diyecekler, dediler. Veya bu meslek karın doyuruyor mu diyecekler, dediler. Desinler, hiç kimseyi dinlemedim. Dinleseydim, ben daha yolun çok başındayım ama yine de bugün burada karşınızda oturuyor olamazdım. Dinlemesinler, hiç kimseyi dinlemesinler. Sadece kalplerinin sesini dinlesinler, vazgeçmesinler hayallerinden.